Behind those blue eyes. What's behind those blue
Selam, günaydın. Şu an tipim o kadar yıkık ki. Yeni kalktım, saat şu an 6:33. Görünüyor mu bilmiyorum. Tersten görünüyor olabilir. Neyse. Saat şu an 6:30. İşe gideceğim. Bugün. Ya büyük ihtimal bir haftalık vlog yayınlayacağım. Bir haftalık bir vlog çekmiştim. Şimdi tekrar vlog çekiyorum. Neden çekiyorum bilmiyorum. Bu stok kalsın diye çekiyorum bu arada. Neden? Çekmek istedim yani. Ama bunu da sabah kalkar kalkmaz aklıma geldi. Sanki rüyamda gördüm. Şimdi işe gideceğim. Şimdi farklı bir lokasyona gidiyorum. Normalde bir önceki vloglarımda iş yerime Gebze'ye gidiyordum. Çünkü iş yerim Gebze'deydi. Şehir dışındaydı. Şimdi de yine bana farklı, yine bana uzak olan bir semte gidiyorum. Zincirlikuyu. The next station is Zincirlikuyu. En sevdiğim mekan. Huhu. Bu arada ben yani Anadolu yakasında oturduğum için Avrupa yakasına geçme olasılığım hep düşüktü. Çünkü beni Avrupa yakasına bağlayan hiçbir şey yok. Arkadaşlarım deseniz hep Anadolu yakasında oturuyorlar. İşte zaten gittiğim birçok mekandır, işte odur budur şudur, hepsi Anadolu yakasında. Şimdi ilk defa Avrupa yakasına bu kadar uzun gideceğim. 2 hafta kadar. <laughs> O yüzden şimdi biraz bakalım, bir gideyim, göstereyim size nereye gidiyorum, neresine gidiyorum falan filan. Zaten 2 hafta sonra, yani bayramdan önce bir iş var. Ondan sonra da artık oraya gitmeyi bırakacağım. Ondan sonra da başka bir lokasyona gideceğim. O lokasyonda kesinleştiğinde oraya da çekerim diye tahmin ediyorum. Öyle şimdi hadi biraz giyineyim ben 2 dakika. Hatta 1 dakika geçiş yapayım elimde. Direkt giyineyim. Keşke bu kadar rahat giyinebilsem sabahları ama. Neyse. Boom. Hazırım. İşe gidiyorum. Bade malak gibi uyuyor. Neden uyuyor şimdi? Saat 6'yı 40 geçiyor. İlk defa 10 dakikada hazırlandım. Yemin ediyorum kendimi takdir ediyorum bu arada. Normalde 10 dakika değil yarım saat hazırlananlardanım ben. Bade dün gece biz tek kaldık Bade'yle. Ve ablam işte arkadaşıyla geldi. Sonra gittiler onlar Ezgiler'de kalmaya. Sonra biz de tek kalacaktık Bade'yle ve biz her zaman Bade'yle tek kaldığımızda Bade evin içinde neden gözlük takıyorum?
Neyse Bade işte ne derler ona, biz ne zaman Bade ile tek kalsak Bade gecenin ortasında bir orayı bir buraya gidip gelmeye başlıyor. Hayvan yemek yemiyor gündüz, gidiyor geceleri falan yiyor. Dün gece 4'te katır kutur, size yemin ediyorum bir tas dolusu mamayı bitirdim. Normalde o bir tas mamayı 2 günde falan yiyor normalde. Yani ibneliğine gitti. Gecenin yarısında uykumu piç etti. Mama sesine uyandım. En son Allah'ım dedim lütfen uyusun ya dedim. Sonra malak gibi yatıyor şimdi. Ben anlamadım. O yüzden uykum var ya biraz. Gidip şey yapıyorlar ya işe giderken falan. Ya abi ben şimdi iş yerinin yanında Starbucks var. Starbucks'a gidip böyle laktozsuz bir tane latte alacağım. <laughs> Ben ayılıyorum ki. <laughs> Of ya. Sandalye çarptım. Neyse ya dışarı çıkıyorum. Dur dışarı konuşalım. Allah aşkına bakın bakın. Bakın hala uyuyor. Kalksana. Yok tık yok. Kalkmazsın tabii. Dün gece ben de o kadar dolaşsam ben de kalkmam. Bu arada Marmara'ya, daha doğrusu Marmaray'ın kalkmasına 2 dakika kalmış. Allah'tan Marmaray şurada. O kadar yakın ki. Hiç böyle şeylerde kasmıyorum. İlk defa bir yere çok yakınım. Daha doğrusu oturduğumuz konum çok yakın her yere. Caddeye yakın, deniz yoluna yakın, Marmara'ya yakın. Hoş, videolardan zaten siz aşinasınız. Marmaray'ın sesi o kadar dehşet geliyor ki. O kadar yakın yani. 2 dakika mesafe. Bu arada şu yasaklar kalktığından beri şey gibi bir hava var. Hani sanki böyle yazlık bir tatil köyündeymişim de bayrammış gibi. Böyle her yer açık ama çok az insan var. Eskiden öyle değildi. Yani eskiden dedim, bu yasaklar olduğunda öyle değildi. Bir yer açıldığında atıyorum akşam kısıtlaması falan vardı ya. Bütün herkes böyle hura işte 5'te kalkıyor. 7'de bütün herkes eve giriyordu falan. Şimdi öyle değil. Serbest olunca bütün herkes böyle yavaş yavaş istediği zaman çıkıyor ya, o çok garip geliyor şu an. Galiba Marmaray geldi. Yok, benimki değilmiş. Benimki de birazdan gelir. Şu akbilime bakayım. Akbilimde para vardır diye umuyorum inşallah. Geçen gün adaya gittiğimde yüklemiştim ama adada zaten ayrı bir kazıklandım. Onu ayrı bir zamanda söyleyeceğim. İçime oturdu. Abi taksiye 10 dakikalık mesafeye 80 liraya yakın para verdim ve içim cızlıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Yürüyen merdivende yürüyen, bak salakları göstereceğim şimdi size. <laughs> Abi merdiven yürüyor zaten. <laughs> Sen neden yürüyorsun? Efor sarf ediyorsun. Şimdi girmeden size bir kısa bir turu yapacağım. Bir dakika, ben sandviç alacağım. Bir dakika, benim burada her zaman bir sandviçim oluyor da onu bulamadım. Hangisini bitirmişim geçen gün. Bu olabilir. Bu değil. Bunu aldım. Bunu alayım. Oğlum. Kıtlıktan çıkmış gibi zaten şu an midem bulanıyor. En azından şunları yiyeyim de biraz kendime geleyim. Biraz acıktım. Aradan 2 saat falan geçti. Şimdi molaya çıktım. Kahve falan içeceğim. Bir 15 dakika. Ondan sonra da tekrar işe döneceğim. Durum değerlendirmesi yapayım dedim. Umarım bu asansörde kamera yoktur. Bakınca tipimin ne kadar vahim olduğunu gördüm. Bu nasıl sivilce çıkmış bende? Baksana.
Şaşırdın mı?
<laughs> Hayır ama yani kötü duruyor.
Of. Geçer, bunların hepsi bir dönem Volkan. Gerçekten yaşıtlarımız geziyor. Biz burada oturmuş pide yiyoruz ya. Yemek arasında.
Sonra arkadaşlar biz şu an Big Chef'teyiz. <laughs> Ya toplantımız var, oraya yetişiyoruz da.
Böyle 6 saat sürdüğüne bakmayın, işe yetişmeye çalışıyoruz.
Yoğun tempo. <laughs> Hepsine iç.
Ayda 3 lira kaldı.
<laughs>
Neye bakacaksın ya? Bu turizm niye hala yapmamışlar?
Şunu görüyor musunuz? Yüzümden şu an 1 kilo yalnız 1 litre ter akıyor. Hemen yüzümü yıkamam lazım. Bu ne ya?
5420 adım.
Kaç?
5420.
Oradan orası.
Bak şu an
Benimkisi Allah bilir. Kaç? Oo, yağmur yağıyor.
güzel oldu ama ya.
Bir şey ofise uçalım direkt.
Şu an saat 12'de 2000'e yakın adım atmışız. Zor değilse.
İyi.
2,5 falan, 2,5 evet.
Abi bir şey söyleyeceğim. Zaten metrobüse 500 zorluya 500 metre. Şu an burada dehşet yağmur başladı ve en sevmediğim şey sıcakken yağmur yağması.
Gerçekten bu hayattan nefret ediyorum ya.
Ve zaten normalde de böyle kıyafetin üstündeyken falan böyle yağmur yağmasından nefret ediyorum. Zamanlama çok iyi. Yağmur başladı. <laughs> Yüzümü görüyor musunuz? Şu an yüzüm çok yağ. İzlediğim videonun bazı kısımlarını yüzüm dehşet kızarmış sabah özellikle kalktığımda. Kendimi ben böyle wow denecek şekilde iyi bulmuştum halbuki. Bu arada bilerek böyle duruyorum çünkü çıplam. Çıplam değil mi? Sadece üstüm yok yani. Yani size six pack'lerimi göstermek istemiyorum şu an. Daha hazır değilim bu durum. <laughs> Neyse, vlogum bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir iş günüm bu şekildeydi. Ne kadar iş günü denilebilirse. Çünkü işi göstermedim. Çünkü işi gösteremem. Kusura bakmayın. Kişisel verilerin korunma kanununa göre bu yasak. Bu arada dalga geçiyorum da cidden KVKK var. Ya böyle bir şey var abi. <laughs> Neden şaşırdıysam. Hayır, bizim işte var. Ondan dolayı. Arşivleme yaptığımız için, dijital ortama evrak attığımız için bilgisayarlarla bu yasak. O yüzden göstermedim. Zaten belirli bir kısmını zaten görmüşsünüzdür diğer vloglardan diye düşünüyorum. O yüzden bir iş yalnız. Bir iş günümde neler yapıyorum? Bunu gösterdim. Bunu vloglayayım dedim. Biraz böyle değişik manzaralar falan filan işte bana anı kalsın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, kanala abone olmayı ve beni ne denir ki? Sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Ben var cidden çok fena bir şey oldum he. Şu an a little bit drunk. <laughs> Birkaç kadeh bir şey içmiş olabilirim <laughs> bu akşam. O yüzden bana biraz aldırış etmeyin. Biraz da moralim bozuk zaten. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.